Herkese merhaba, Webinfo'ya hoş geldiniz. Ben İlker Karaca. Bugün sizlerle birlikte Smartmi markasının on bin miliamper kapasiteli kablosuz şarj özellikli ve uygun fiyatlı powerbank'ini inceliyoruz. Xiaomi'nin ekosistem firmalarından bir tanesi olan Smartmi'nin on bin miliamper, yirmi bin miliamper ve MagSafe özellikli powerbank'leri bulunmakta ve bizler de bugün on bin miliamper kapasiteli powerbank'ine yakından bakacağız. Şöyle kutu tasarımına baktığımızda aslında abisi olan Xiaomi bayağı bir örnek aldığını söyleyebilirim. Şöyle hemen kutusunu açalım. Bakalım kutu içerisinde neler var. Bir adet kablo bulunuyor burada. Type C'den Type E'ye ya da Type A'ya bir kablo ve şöyle baktığımızda yaklaşık otuz santimetrelik bir kablo olduğunu söyleyebilirim. İçerisinde başka da bir şey yok. Hatta şöyle çıkartalım. Pardon, burada bir yerde bir kullanma kılavuzu olması gerekiyor. Evet, kutunun içerisinde kalmış. Çünkü ürünün özelliklerini okurken vardı. Şu şekilde küçük bir kullanma kılavuzu var ve içerisinde Türkçe de mevcut. Burada ürüne genel bakış vesaire Türkçe olarak yazılmış bir kullanma kılavuzu da bulunmakta. Şimdi ürünün malzeme kalitesi normal bir plastik, yani ne çok kalitesiz ne de elinize aldığınızda wow ne premiummuş denebilecek bir kaliteye sahip. Ama bu fiyat segmentinde bu ürünlerin bu şekilde kaliteye sahip olduğunu söyleyebilirim. Yani artık ülkemizde dolar kurunun geldiği yeri de düşündüğümüzde yedi yüz lira civarında bir power bank maksimum bu kadar bir malzeme kalitesine sahip oluyor. Şöyle ön tarafına baktığımızda ya da daha doğrusu üst tarafına baktığımızda burada bir adet kablosuz şarj pedi bulunmakta ve bunun üstüne telefonunuzu veya kulaklığınızı koyduğunuz zaman ki Q I şarj standardını destekliyor. Yani Android ya da iPhone fark etmeksizin kablosuz şarj destekleyen telefonlarınızı şarj edebiliyorsunuz. Bir ped bulunuyor. Bunun böyle yumuşak güzel bir dokusu var. Arka tarafa baktığımızda arka ve yan taraflarda plastik malzemenin kullanıldığını görüyoruz. Ve böyle değişik bir doku yapmışlar. Şöyle hatta tırnağınızı sürttüğünüzde bir ses de çıkıyor. Üst tarafa baktığımızda ise burada dört adet giriş ve çıkışı görmek mümkün. iki tane normal U S B çıkışımız bulunmakta. Bir tane Type-C giriş ve çıkış olarak kullanılabilen çıkışımız bulunuyor. Ve bir tane de micro U S B girişimiz bulunuyor. Yani micro U S B üzerinden şarj edebiliyorsunuz. Type-C üzerinden şarj edebiliyorsunuz. Veya isterseniz Type-C üzerinden şarj çıkışı da alabiliyorsunuz. Bu Type A'ların dışında. Ve yan tarafta da bir adet güç butonumuz bulunmakta. Bu güç butonuna bastığınızda ise burada dört adet L E D ışık bulunuyor. Bu L E D ışıklardan Powerbank'in şarjını da görebiliyorsunuz. Zaten dört tane var. yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş bölebilirsiniz. Yani üç tane ışık yanıyorsa bilin ki yüzde yetmiş beş veya daha işte üstü bir şarjınız bulunmaktadır. Powerbank'i canlı canlı bir deneyelim. Şöyle tuşuna bir kere basıyorum.
Geliyorum üstüne bir adet iPhone kaç bu? on üç olması lazım. Bırakıyorum. Ve şu şekilde hatta kameraya göstereceğim. Evet. Bir daha hatta. Yok, şu an şarj ediyormuş. Üstten belki arkadaşlar ana videoda zoomlarsa görebilirsiniz. Hatta şöyle yapalım. Bir kaldıralım. Bir daha getirelim. Evet, animasyon çıkmıyor ama ha. Okey. Bir daha yapacağım. Telefon anlamadı bile üstünden çıkarttığımı. Gördüğünüz gibi şu anda şarj ediyor. Telefon bu şekilde şarj olurken isterseniz ben de size biraz teknik detaylardan bahsedeyim. Öncelikle bu powerbank kablosuz olarak on beş watt'a kadar çıkış verebiliyor. Eğer telefonunuz kablosuz olarak on beş watt ve üzeri bir çıkış destekliyorsa kablosuz olarak on beş watt telefonunuzu şarj edebiliyor. Eğer kabloyla telefonunuzu şarj etmek istiyorsanız da burada yirmi iki buçuk watt'a kadar bir şarj desteği bulunmakta. Yani hem on beş wattlık kablosuz şarj hem de yirmi iki buçuk wattlık bu kablolu şarj hızının bu fiyat segmentinde, bu segmentte kabul edilebilir olduğunu, hatta gerçekten iyi olduğunu söyleyebilirim. Yani bugün günümüzde çoğu bu fiyat segmentindeki şarj cihazlarında biz on wattlık bir şarj çıkışını görebiliyoruz. Bu cihazda on beş watt'a kadar kablosuz olarak telefonunuzu şarj edebiliyor. Hatta şu an hala iPhone on üçü şarj etmeye devam ediyor. Hatta yüzde bir şarj etmiş bile. MagSafe özelliği yok. Yani şu şekilde düşüyor. Firmanın MagSafe'li bir powerbank'i var. Eğer MagSafe özelliği arıyorsanız onu satın alabilirsiniz. Şimdi telefonu bir kenara bırakalım. Powerbank elimize alalım. Yani şu şekilde küçük, kompakt ki yaklaşık iki santimetrelik bir kalınlığı bulunuyor ve on dört santimetrelik de bir uzunluğu var. yedi santimetreye yakında bir genişliği bulunmakta. Yani şu avucunuzun içerisine koyup hatta diyelim işte telefonu kablosuz şarj edeceksiniz. Şöyle tutup mesela elinizde böyle yürüyebilirsiniz veya ne bileyim işte masada tut-, elinizde böyle tutabilirsiniz. Ki kabloyu bağladığınız zaman zaten işte şöyle aşağıya denk getirseniz, kabloyu nereye kaldırdım bilmiyorum. Yani şöyle taksanız gayet kompakt bir şekilde elinizde durabilen bir powerbank olduğunu söyleyebilirim. Ben İlker Karaca, Webinfo'yu izlediniz. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.